Eobard Thawne. Kendisi Barry Allen'ın baş düşmanı ve Barry'e karşı sonsuz bir takıntısı var. Kendisi birçok kez öldü veya öldürüldü. Kimi zaman Barry Allen boynunu kırdı, kimi zaman Thomas Wayne göğsüne kılıç sapladı, kimi zamansa Iris West tarafından öldürüldü. Ancak her seferinde yeniden doğdu ve hayattaki tek amacını gerçekleştirmek için savaşmaya devam etti. O da Barry'nin hayatını kendisine zindan etmek. Ancak Barry'nin Reverse Flash'tan daha büyük bir problemi vardı. O da Paradox'tu. Kendisini uzay ve zamanı yok etmeden önce durdurması gerekiyordu. Eobard Thawne ise onu durdurabilmesi için gereken cevaplara sahip tek kişiydi. Ancak Iris onu 25. yüzyılda çoktan öldürmüştü bile. Tekrar dirilmiş olma umuduyla Barry kendisini 25. yüzyılda aramaya karar verdi ve zamanda yolculuk yaparak 25. yüzyıla gitti. 25. yüzyıla vardığında ise şehrin yerle bir olduğunu fark etti. Buna Flash Müzesi de dahildi. Ancak Barry umudunu kaybetmemişti. Belki Flash Müzesi'ndeki kayıtlar hala sağlamdır umuduyla tüm Flash Müzesi'ni gezdi. Ancak Barry hiç beklemediği bir saldırıya uğradı. Kendisine saldıranlar Black Hole'un ta kendisiydi. Her ne kadar kaçmaya çalışsa da Black Hole tarafından yakalandı ve tutsak edildi. Zaman kuruluşu Paradox'un kaçmasının sebebini Speedster'larda bulduğundan 25. yüzyıldaki tüm Speedster'ları tutuklamaları için Black Hole'u yeniden canlandırmıştı. Zaman çizgisi Eobard dışında hiçbir Speedster'ı istemiyordu. Çünkü Paradox'u durdurabilecek tek kişi Eobard'tı. Bunlar konuşulurken bir anda bir deprem yaşandı. Barry bunun ne olduğunu sorduğunda Black Hole, bunun sorumlusu hem sen hem de Paradox. Zaman çizgisi seni burada istemiyor cevabını verdi ve bir anda bir patlama yaşandı. Barry bu patlamayı fırsat bilerek kozmik koşu bandına tutundu ve Eobard'ı bulabilmek için ne gerekiyorsa yapması gerektiğini fark etti. Gerekirse annesinin öldüğü o geceye bile gitmeye hazırdı. Günümüze geldiğimizde ise Paradox, Barry'i ve tüm mirasını yok etmek için Godspeed'i kölesi olarak kullanıyordu. Onun sayesinde zamanda yolculuk yapıp Flash'ın tüm mirasını yok edebilecek ve tüm sevdiklerini ona karşı getirebilecekti. Çünkü Paradox güçlerini ailesinin ölümünden sonra kazanmıştı ve tüm bunların sorumlusu ona göre Flash'ın ta kendisiydi. Godspeed zorla da olsa Paradox'a zamanda yolculuk yaptırmayı başarmıştı. Ancak günümüzden sadece birkaç hafta öncesine, yani haydutların güç kazanıp Flash'ı saldırdığı zamana götürebilmişti. Captain Cold, Barry ile savaştıkları sırada bir anda Godspeed ve Paradox'u gördü ve onlara kim olduğunuzu bilmiyorum ve bu umurumda da değil. Bu şehrin tek sahibi benim diyerek saldırdı. Ancak Paradox tek bir hamleyle Cold'u yok etmeyi ve Barry'i kısa sürede olsa etkisiz hale getirmeyi başarmıştı. Paradox güçleniyordu ve Godspeed'i zorla zamanda yolculuk yapmaya zorlamaya devam ediyordu. Bunlar olduğu sırada Barry artık başka çaresinin kalmadığını anladı ve zamanda geriye, annesinin öldüğü o geceye gitti. Yıllar önce buraya yine gelmişti. Tam olarak bu ana gelmişti. Eobard tam olarak bu anda Barry'nin annesini öldürmüştü. Barry ise onu durdurmak için gelmişti ve durdurmuştu da. Ancak annesini kurtarmış olması birçok problemi de beraberinde getirmişti ve Flashpoint'i yaratmıştı. Onu kurtaramazdı. Bu her ne kadar da Barry'e zarar da verse onu kurtaramazdı. Bunları düşündüğü ve yaşadığı sırada bir anda Eobard Barry'nin evinden çıkıp ona saldırdı ve gülerek çok geç kaldığını, annesinin çoktan öldüğünü söyledi. Barry ise ufak bir kavga sonunda kendisinin Paradox için burada olduğunu ve onun hakkında ne biliyorsa söylemesi gerektiğini söyledi ve tam o anda Eobard Barry'i durdurdu ve Paradox kaçtı mı sorusunu sordu. Ancak bunların olduğu an büyük bir patlama yaşandı. Bunun nedeni yine Barry ve yaptığı zamanda yolculuktu. Ufak bir sarsıntıdan sonra Barry ve Eobard koşmaya başladılar ve aralarında şu diyalog geçti. Bana Paradox hakkında her şeyi anlattıktan sonra ait olduğun yere, hapse gideceksin. Bunun için beni öldürmen gerekiyor. Asla. O halde sana başka bir seçenek sunmama izin ver. Paradox şimdiye kadar karşılaşabileceğin en tehlikeli düşman. Onu durdurmak ve yaşamak mı istiyorsun? O halde geriye tek bir seçeneğin var. Hayır, asla. Yüzleş artık Barry. Bunu sen de biliyorsun. Takım olacağız. Çoklu evreni kurtarabilmek için omuz omuza vereceğiz. En başında olması gerektiği gibi. O halde ne diyorsun? Ateşkes. Sonunda Barry ve Eobard takım olmuşlardı ve 21. yüzyıla gelmişlerdi. Eobard Paradox ile olan savaşını şu cümlelerle anlatmıştı. Çoklu evrenin gördüğü en büyük savaştı. Zaman ve mekan birbirini sarsıyordu. Paradox'a karşı kim çıkmaya çalıştıysa ölüyordu. Geleceğin bir kahramana ihtiyacı vardı. Diğerlerini kurtarmak için hayatını tehlikeye atmaktan korkmayan biri. Ve o kişi Reverse Flash'tı. Barry ve Eobard bu konuşmanın ardından Flash Müzesi'ne girdiler. Müzeye gelmelerinin nedeni Eobard müzede önemli bir şey arıyordu. Paratonerini arıyordu. Paratoneri Speed Force'u güçlendirmeye yardımcı oluyordu. Bu zamanı ve paradoksu durdurmanın tek yoluydu. Paratoneri aldıklarında ise artık Flash ve Reverse Flash omuz omuza savaşmaya hazırlardı. Barry ve Reverse Flash Paradox'un yanına gitmek istediklerinde ise kendilerini bir anda mutlu bir ailenin yanında buldular. Barry'nin kafası bu sebeple çok karışmıştı. Neden buradalardı? Tüm bunlar ve bu aile ne alakaydı? Eobard ise bu sorulara şu şekilde cevap vermişti. Orada gördüğümüz baba aslında Paradox'un ta kendisi. Ama bu güçlerini kazanmadan önceki hali. Neden buradayız Eobard? Onu öldürmeye geldik. Kahretsin Eobard. Beni dinle. Eğer gerçekliği kurtarmak istiyorsan yapman gerekeni yapman lazım. Ve bu da Paradox'u henüz dönüşmeden veya hapishaneden kaçmadan durdurmak. Ona saldırdıktan sonra zaman akışına dalacağız ve sonra tarih bunları sanki hiç yaşanmamış gibi yeniden yazacak. Bu bizim ufak sırrımız olacak. Birbirimizle paylaşabileceğimiz bir sır. Sadece seninle benim. Haklı olduğumu sen de biliyorsun. Tek yol bu. Başka bir yol bulacağım. Pekala. O zaman ben kendim yaparım. Ve Barry, Eobard bunu dedikten hemen sonra bu bir hataydı diyerek Eobard'a saldırdı. Ve çıkan enerji Paradox'u doğurdu. Aynı enerji Paradox'un güçlerini daha da arttırdı ve yenilmez bir hale getirdi. Reverse Flash ise Paradox'a seni bir kez yendim. Bir kez daha yenmek benim için bir sorun olmayacak dedi ve bunun üzerine Paradox, ah Eobard lütfen, geçen sefer şanslıydın. Çünkü güçlerimde daha çok yeniydim. Ancak bu sefer ihtiyacım olan her şeye sahibim. Flash'ı ve sevdiği her şeyi yok edeceğim dedi ve tüm zamanını ve mekanı yarattığı bir patlama ile sildi. Sonunda ise şu konuşma gerçekleşti. Tüm zaman artık bana ait Flash. Çok güçlendin.
Barry. Kelimenin tam anlamıyla zamanımız tükendi. Eğer ki Paradox'u şimdi öldürmezsek bu her şeyin sonu olacak. Patlamadan hemen sonra Barry ve Eobard'ın şansı biraz da olsa dönmüştü. Çünkü Godspeed sonunda Paradox'un hükmünden kurtulmuştu ve Barry ve Eobard'a yardım etmek istiyordu. Ancak bir problem vardı. Yavaş yavaş yok oluyorlardı ya da öyle zannediyorlardı. Aslında Paradox ekibimizi kendi boyutuna çekmişti. Bu yüzden ise Barry ve Eobard birbirlerini suçlayarak kavga etmeye başladılar. Ancak Godspeed, birbirinizi başka zaman öldürürsünüz, şimdi sadece gökyüzüne bakın diyerek araya girdi ve gökyüzünde Barry'nin zaman fırtınasını gördüler. Bunun ardından Eobard, dinle beni Barry, biliyorum benden nefret ediyorsun. Ancak hayatında bir kez bile olsa bana dikkatini ver. Ben zamanı manipüle etmede ustayım. Bu tecrübe ve yetenek isteyen bir şey. Yani Paradox'ta olmayan şey. Onu hala durdurabiliriz. Ancak Paradox planını çoktan uygulamaya başlamıştı bile. Çünkü Paradox'a göre Flash'ın kendi dünyasındaki mirası çoktan kendisi tarafından silinmişti. Artık sıra kalan tüm çoklu evrendeydi. Ona kalırsa sonsuz evrendeki Flash'ların hiçbiri övülmeyi dahi hak etmiyordu. Çünkü Flash'lar sadece kendilerini düşünürdü. Ancak Eobard ve Godspeed Barry'e destek çıkmak için yanındalardı. Bu savaşı gerçekten kazanabilirlerdi ve bu sebeple savaşmaktan hiç çekinmeden Paradox'a karşı saldırı yapmaya karar verdiler. Bunlar olurken Barry, Eobard'a çok hızlı bir şekilde zamanda geriye gitmesini ve Paradox'u öldürmeden onu durdurmanın başka bir yolunu bulmasını söyler. Eobard, Paradox'u durdurmanın tek yolunun onu öldürmekten geçtiğini dile getirirken Godspeed de ona destek çıktı. Ancak Barry, Eobard'a her zaman başka bir yol daha olduğunu, bunu bulup herkesi kurtarmasını söyledi. Son sözü ise peki sana bunun için güvenebilir miyim oldu ve Eobard bunu dedikten hemen sonra hızla ortadan kayboldu. Bunun ardından Flash ve Godspeed Paradox ile mücadele ederken Reverse Flash hızlı zamanda yolculuk edip Paradox'un güçlerini kazanmadan önceki haline tekrar döndü ve şu cümleleri söyledi. Seni öldürüp buna bir son verebilirim veya seni ve birçok kişiyi kurtarabilirim. Aslında cevap çok basit. Flash olsa ne yapardı? Dedi ve Paradox'un omzuna elini koyup tekrardan şu cümlelerini kurdu. Rica ederim Paradox, sana ailenle birlikte geçirebileceğin bir yaşam hediye ettim. Bunu boşa harcama. Bu sırada Flash ve Godspeed Paradox ile olan savaşlarına devam ediyorlardı. Ardından bir anda Paradox Reverse Flash'ın hamlesi sayesinde yok olmaya başladı. Ve bunlar olduğu sırada Barry ve Godspeed Paradox'un boyutunda mahsur kalmışlardı. Ancak geri dönmek için yeterli enerjiye sahip değillerdi. Çünkü kozmik koşu bandına ihtiyaçları vardı ve bu yüzden Eobard'un onları ölüme terk ettiğini düşündüler. Fakat Flash ve Godspeed ikilisi bunları düşünürken bir anda Eobard çıka geldi ve onlara eğer üçümüz birlikte koşarsak benim negatif Speed Force'um ile sizin pozitif Speed Force'unuz birleşir ve bu sayede bu boyuttan çıkabilecek gücü elde edebiliriz dedi ve bunu başardılar da. Kendi Geri dönmüşlerdi ve her şey eskisi gibiydi. Iris de dahil kimse Flash'tan ve Barry'den nefret etmiyor ve zaman akışı normal haline geliyordu. Her şey tatlıya bağlanmışken Godspeed Reverse Flash'ı durdurup ona gelecekten geliyorsun ve Flash'ın tarihi hakkında her şeye hakimsin. Peki kardeşimi kimin öldürdüğünü biliyor musun diye sordu ve Reverse Flash hiç beklenmedik bir anda Godspeed'in boynunu kırarak "Ha evet, o bendim" dedi ve bunun üzerine Barry şoka girerek Reverse Flash'a ve Godspeed'e doğru koştu ve ikili arasında son olarak şu diyalog geçti. Sana güvenmiştik. Arada bir gülümsemen lazım Barry. Sanırım Paradox yanlış canavarın peşindeydi, öyle değil mi? Seni öldüreceğim. Bunu zaten yapmıştın, unuttun mu yoksa? Bunun yerine her zaman yaptığımız şeyi yapmaya devam edeceğiz. Ben sana zarar vermeye devam edeceğim ve sen de Flash Family'ni bir araya getirip benim peşimden geleceksiniz. Bu her zaman böyleydi ve böyle de olacak. İşte bu yüzden senden her zaman bir adım önde olacağım. Ve ben de senin gibi kendime bir aile kuracağım. Bir Reverse Flash ailesi.